Kürşat Zorlu. Türk Devletler Teşkilatı tarihi kararlara hazırlanıyor. Türk dünyasının çatı kuruluşu Türk Konseyi, geçtiğimiz yıl Türk Devletler Teşkilatı adını almış ve Özbekistan'la Türkmenistan'ın katılımlarıyla tüm bağımsız Türk devletleri tek bir kuruluşta bir araya gelmişti. Biri dışında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türk Devletler Teşkilatı'na resmen üyelik başvurusunu yaptı. Bu konuyu ilk olarak bu köşede sizlerle paylaşmıştım. Genel Sekreterlik başvuruyu üye ülkelere ulaştırdı. Her bir ülkenin kararı önemli olacak. Son ve en güncel bilgi olarak Kazakistan ve Azerbaycan'ın teklife onay verdiklerini ilettiler. Özbekistan ve Kırgızistan'la görüşmeler sürüyor. Pek muhtemel ki bir sorun olmayacak ve Kasım ayında liderlerin ortak kararıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Teşkilat'a gözlemci üye olacaktır. Türk Devletler Teşkilatı Zirvesi 11 Kasım'da Özbekistan'ın Semerkant şehrinde yapılacak. Dönem başkanlığı da Özbekistan'a geçecek. Bu zirvede ana tema kesinleşmemiş olsa da ekonomi, ulaştırma ve ticaret ön planda olacak. Ağustos ayı sonunda Ekonomi Bakanları toplantısı olacak. Türk halklarının ortak kökeni ve bunun halklara anlatılması için tamamlanan kitaplar üye ülkelerin onayından geçti. Bu konuda özellikle sakalar üzerinde çalışmaların hız kazanması kararlaştırıldı. 11 Kasım'daki zirvede Alişir Nevai ödülleri ilk kez sahiplerini bulacak. Bir diğer önemli anlaşma, hizmetler ve yatırımlar hakkında serbest ticaret anlaşması imzalanacak. Bu belge iç ticaretin artırılması için önemli. Eşyalar dışında hizmet ve yatırımlar gümrüksüz değiştirilebilecek. Bu ortak gümrük birliğinin önceki aşaması. Orta koridorun faaliyete geçirilmesi için gümrüklerde kolaylık sağlayacak bir anlaşma da masada olacak. Bu koridoru ve Türk dünyasına etkilerini başından bu yana yazıyorum. Türk Konseyi bunu ana koridor olarak görmek istiyor. Kombine ulaştırma anlaşması imzalanabilir. Diğer koridorlara göre 2000 kilometre, deniz yolu açısından da 15 gün gibi bir vakit tasarrufu sağlayacaktır. Yine Türk Yatırım Fonu kurucu anlaşma metni de imzalanacak. Taslağı hazırlandı. Yeri ve merkezinin neresi olacağı da önemli hale geldi. Kırgızistan'ın Bişkek olması yönünde ciddi bir beklentisi var. Özbekistan ve Kazakistan, hatta tüm ülkeler bu fonun merkezinin kendi ülkelerinde olmasını arzu ediyorlar. Son karar devlet başkanları zirvesinde liderler tarafından verilecek. Turizm ve tarım alanında da adımlar atılacak. 2022-2026 Strateji Vizyon Belgesi imzalanacak. Ayrıca 29 Eylül 2 Ekim arasında Bursa İznik'te 4. Dünya Göçebe Oyunları gerçekleştirilecek. İznik bu açıdan özel seçilmiş bir yer. İznik'in alınmasında Kırgız kardeşlerimizin o dönem katkıları olmuş ve Kırgızistan atlılarının desteğiyle İznik'in alınmasında büyük rol oynamıştır. Burada bir Kırgız şehitliği var. Oyun türleri ve oyun kuralları konusunda mutabakat tamamlandı. Güzel bir güncel haberde paylaşalım. Dünya Göçebe Oyunlarına 2024 yılında Kazakistan ev sahipliği yapacak. Bu oyunların açılışının da devlet başkanları tarafından yapılması planlanıyor. Pek muhtemel Türk Olimpiyat Oyunları adını alabilir. Son olarak güvenlik ve askeri kapsamda bir anlaşma gündemde. Haziran ayı sonunda üye ülkelerin Milli Güvenlik Kuruluşu başkanları Türkiye'de bir araya gelmişti.
Aksakallar Konseyi Türk Devletler Teşkilatı'na yeni bir heyecan getirdi. Aksakal kavramı Türk dünyası için çok önemlidir. Hem yol gösterirler hem de zor anlarda devreye girip problemleri aşarlar. Özbekistan'daki zirve öncesinde teşkilat bünyesinde Aksakallar Konseyi 13. toplantısı Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te gerçekleştirildi. Ev sahibi Kırgızistan'ın Aksakalı ülkenin bağımsızlık kararının onaylandığı ilk parlamento başkanı Medethan Sehrimkulov, devlet başkanlarına tavsiye kararları vererek ufuk ve vizyon çizme görevi olan Aksakallar Konseyi'nde Macaristan dışında yakında bildirecek tüm üye ülkelerin temsilcisi var. Konsey aslında daha önce de vardı fakat 12. toplantının ardından kendi yönetmeliği ve kurumsal adımlarıyla çok daha güçlü bir pozisyona taşınıyor. Konseyin başkanlığına eski Başbakan Binali Yıldırım'ın Türkmenistan adına da bir önceki Cumhurbaşkanı Berdimuhamedov'un aksakal seçilmesiyle ülkelerde bilhassa bakanlıklarda, kurum ve kuruluşlarda konseyi daha etkili hale getiriyor. Kurul tavsiye kararı veren bir alt birim olmaktan çıkıp daha icracı bir fotoğraf ortaya koyuyor. Aksakal Kurulu'ndan beklenen zaten aşılamayan problemler ya da kararsız kalınan durumlarda devreye girmesi. Örneğin Bişkek'teki zirvede kurulun başkanı Binali Yıldırım, geçmiş tecrübelerinden de yola çıkarak Türk devletleri arasındaki taşımacılık sorunlarını tartışmaya açtı. Konuşmasında bir de öneri getiren Yıldırım, Trans-Hazar koridorunda yaşanan sorunların hemen çözülmesi için önce net şekilde belirlenmesini ve aksamalar neredeyse bunların zirveye kadar devlet başkanlarına hazırlanmasını teklif etti. Bu çerçevede sorunun nihai çözümü için bu güzergahta bir ön taşıma konvoyu hazırlanacak ve bunların sunduğu raporla çözüm maddeleri sıralanacak. Yıldırım ayrıca ortak iletişim diline geçilmesiyle ilgili çalışma yapılmasını önerdi. Bu noktada Kazakistan Aksakalı İkram Bey, teşkilatın iletişim dilinin Türk dillerinde olmasını, bu vesileyle her ülkenin kendi tercümanını getirerek sadece Türk dilleriyle konuşma yapılmasını istedi. Bir de ortak güvenlik alanında da bir anlaşmanın liderlere teklif edilmesi önerildi. Medet Han Bey, güvenlik ve askeri işbirliği konusunda eğer bir devlete saldırı olursa tüm üye ülkelere yapılmış sayılır şeklinde bir karar alınması gerektiğini ortaya koydu. Bu gerçekten son gelişmeler karşısında en tarihi adımlardan biri olacak. Aksakal Konseyi'nin 14. zirvesi Kasım ayı başında Özbekistan'da yapılacak. Bu yıl içerisinde Türkmenistan'a da bir ziyaret gerçekleştirilmesi planlanıyor. Kürşat Zorlu.
Bercan Tutar. Küresel geleceğimiz. Uluslararası siyasette köklü dönüşümlerin yol haritası büyük güçler arasındaki mücadeleden ziyade ikincil düzeydeki kritik restleşmelerle belirlenir. Bu restleşmelerden elde edilen sonuçlar bize dünyanın gidişatı, bölgesel ve küresel statükonun geleceğiyle konjonktürel mimarinin nasıl bir yapısal çevreye kavuşacağı konusunda sağlam veriler sunar. Bu bağlamda Soğuk Savaş'ın kaderi 1989'daki Berlin Duvarı'nın yıkılışı veya 1991'deki SSCB'nin çözülüşünden çok daha önce tayin edilmişti.
Soğuk Savaş'ın nasıl biteceğini 10 yıl öncesinden netleştiren en kritik gelişme İsrail ve Suriye arasındaki 1982 savaşıydı. Vietnam'dan sonra 1970'lerde askeri ve ideolojik üstünlük bir nebze de olsa SSCB'nin lehineydi. 1973'teki İsrail-Arap Savaşı'ndan sonra ABD ve müttefiklerinin SSCB'yi askeri açıdan yenemeyeceği ortaya çıktı. Çünkü Yom Kippur'da denilen bu savaşta Mısır ve Suriye ile İsrail tarafları birbirlerine denk zayiat vermişti. Haliyle İsrail'in 1967'deki kesin zaferinin yerinde yerler esiyordu. 6 ila 25 Ekim 1973 tarihleri arasında Mısır ve Suriye liderliğindeki Arap devletlerinin İsrail'e karşı başlattığı savaşta hem ABD hem de Sovyetler Birliği müttefiklerine büyük yardımda bulundu. Bir bakıma iki nükleer süper güç arasında yakın bir çatışmaydı bu savaş. Savaş sonunda Mısır 500, Suriye 500, Irak 120 tank, İsrail ise 600 tank kaybetti. Mısır ve Suriye kuvvetleri 8500, İsrail ise 6000 kayıp verdi. 1973 savaşı iki süper gücün yenişemediği bir mücadele olarak geçti tarihe. Fakat 1975 ila 1990 yılları arasında 15 yıl süren Lübnan İç Savaşı'nın bir parçası olarak 1982'de İsrail ve Suriye'nin Bekaa Vadisi'ndeki çatışma bir bakıma Soğuk Savaş'ın kaderini de belirleyen bir faktöre dönüştü. Zira Lübnan'ın doğusundaki bu çatışmalarda ABD'nin yeni teknolojik jetlerini kullanan İsrail'e karşı Rusya silahlarıyla savaşan Suriye ağır kayıplar verdi. ABD'nin erken uyarı sistemiyle donanmış hem savunma hem saldırı niteliklerine sahip AVAK uçakları 100'e kadar SSCB yapımı jeti düşürdü ve Suriye'ye ait SSCB yapımı 19 füze savunma sisteminden 17'sini yok etti. İsrail ise bu çatışmalarda sadece bir jet kaybetti. Haliyle 1982'deki bu askeri çatışma Soğuk Savaş'ın nasıl biteceğinin işaret fişeği oldu. Nitekim bu çatışmadan 7 yıl sonra Berlin Duvarı yıkılırken 9 yıl sonra da SSCB dağıldı. Şimdi benzer gelişmeleri yeniden yaşıyoruz. Bu bağlamda Türkiye'nin Suriye, Libya ve Karabağ'daki zaferleriyle birlikte Rusya'nın Ukrayna ve Çin'in Tayvan krizlerinde sergilediği performans, küresel statükoda köklü bir değişimin yaşanacağına işaret ediyor. Çünkü Türkiye, Rusya ve Çin gibi ülkelerin sahip olduğu askeri, siyasi ve ekonomik güç yelpazesi ABD'yi deniz aşırı bölgelerden çekilip savunmada kalmaya zorluyor. Özellikle de küresel güney ülkeleri arasında Çin ve Rusya'nın teşviki sayesinde ulusal para birimiyle başlayan yeni ticaret pratiğinin dolar hegemonyasını sarsması yakın gelecekteki küresel tablonun ekonomik temellerini de değiştirecektir. Buna Tayvan krizi üzerinden Çin'in devreye sokacağı yeni stratejiler de eklenince ABD'nin küresel güç rekabetinde sonucu belirleyen aktör olma vasfı daha da zayıflayacak görünüyor.
Dolayısıyla küresel geleceğimize dair hayati veriler sunan şu anki krizlere ve ABD ile rakipleri arasındaki çatışmaların sonuçlarına baktığımızda şunu görüyoruz. Yeni bir paradigmayla yeni bir dünya kuruluyor ve bu yeni dünyada Batı artık istediği gibi at koşturamayacak. Bercan Tutar.